Gulyabani Hüseyin Rahmi Gürpınar. Muhsine Hanım genç yaşta kısa süre evli kalmış, kocasını kaybettikten sonra da hizmetçilikle geçimini sağlayan bir kadındır. Ayşe Hanım adında bir tanıdığı ona İstanbul'un dışında bir çiftlik evinde hizmetçilik bulmuş, birlikte bir araba tutarak onu çalışacağı köşke yerleştirmek üzere gitmiştir. Fakat daha yolun başında arabacı gidecekleri köşkün adını duyunca irkilmiş ve orasının tekin olmadığını, Gulyabani, cin, peri ne ararsan bulunduğunu ve geçen yılda iki hizmetçi kadının burada kaybolduğunu söylemiş. Muhsine de çok korkmuş, geri dönmek istemiş ama Ayşe Hanım onu rahatlatmış ve sonunda gidecekleri yere varmışlar. Daha kapıyı çalar çalmaz Ayşe Hanım Muhsine'yi Ruşen Kalfa ile tanıştırıp kendisi arabacıyla birlikte geri dönmüş. Meğerse Ayşe Hanım bu iş için ev sahibesinden yüksek bir komisyon almış, çünkü bu eve kolay kolay hizmetçi bulamıyorlarmış. Muhsine ile görüşen Arap Ruşen Kalfa, kendisi ve odalık Çeşmi Felek Kalfa ile evin tüm işlerini yapacaklarını ve başka kimseyle de muhatap olmamasını, yoksa başına kötü şeyler geleceğini tembih etmiş. Muhsine de bu esrarengiz evden daha da çok korkarak burada çalışmaya başlamış. Evde geçirilen daha ilk gecede garip sesler ve çığlıklar işitmiş ve çok korkmuş. Ertesi gece ise bazı erkekler yatak odasındaki dolaptan çıkıp Muhsine'ye aşklarını ilan etmişler, onu korkutmuşlar ve sonunda da 4-5 metre boyunda Gulyabani yatak odalarının penceresinden gözükmüş ve Muhsine sabaha kadar ayılıp bayılarak bütün geceyi geçirmiş. Ertesi gün bu evden kaçmayı planlamışsa da bunun mümkün olamayacağını anlayıp başına gelecekleri kabullenerek günlerini geçirmeye başlamış. Bu arada evin sahibesi hanımla da tanışmış ve bir odadan çıkmadan günlerini geçiren bu kadının delirme noktasında ama aslen oldukça iyi bir hanım olduğuna kanaat getirmiş. Muskalarla, dualarla bu cinlerden, perilerden nasıl korunacağını Ruşen ve Çeşmi Felek kalfalardan öğrenmiş. Ayrıca ona mavili esvap giyme, uçkurunu kıbleye karşı bağlama, kuşağını kör düğüm etme, yatağını duvar kenarına yapma, akşamları saç örgülerini çöz, gözlerini birbiri üstüne 7 defadan fazla kırpma, seni korkuttukları vakit ayak baş parmaklarının tırnaklarını birbirinin üstüne sürt, iki elinle kulaklarının memelerini tut, bir demir bulabilirsen üzerine bas. Emret ey cin, hazırım diye bağır. Gönlünü ferah tut, inancın tam olsun, bir şey olmazsın türünden uzun bir davranış listesi öğretilmiş.
Ertesi günün akşamı gene periler, cinler geldiğinde ve onun yatağına da girmek isteyince evin bahçıvanlarından Osman dolaptan çıkmış ve onu kurtarmış. Daha sonra da gelip kendisini kurtaracağını söylemiş. Günler böyle korkulu geceleri beklemekle ve nasıl geçirileceğinin hesaplarıyla geçerken Gulyabani ve cinlerin gösteri yapar gibi köşkün etrafında dolaştıkları sırada Hasan silahını çekip Gulyabani'ye ateş etmiş ve koca dev "Yandım Allah" diye bağırmış, sonra da tahta bacaklarını atarak kaçmaya çalışmış. Hasan ve diğer silahlı askerler bu cin taifesini kıskıvrak yakalamış ve durumu çözmüşler. Meğerse evin sahibesinin yeğeni evi cinli perili diyerek fiyatını düşürmek ve ucuza kapatmak için bu oyunu oynuyormuş. Hepsi çevre köylerden tutulmuş bu adamları Hasan ve adamları yakalamış ve kanuna teslim etmiş. Bu olayın sonunda da Muhsine ile evlenmiş.